Birinci Dünya Harbi'nde Mustafa Kemal Suriye-Filistin cephesindeydi. İstanbul'dan haber geldi. Savaşta yenildik. Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzaladık. İstanbul'a dönünüz. Mustafa Kemal İstanbul'a döndü. on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde İstanbul'a geldiğinde düşman donanmasını limanlarımızda gördü. Yaveri Cevat Abbas'a dönüp şunu söyledi. Endişe etme çocuk, geldikleri gibi giderler. Mustafa Kemal'in dediği oldu, olacaktı. Geldikleri gibi gittiler. altı ay kadar İstanbul'da kaldı Mustafa Kemal. Hayalini kurduğu, planlarını yaptığı Kurtuluş Savaşı için bir fırsat ayağına geldi. Karadeniz'de yaşanan problemleri çözmesi için Samsun'a gitmesi gerekti. Mustafa Kemal Bandırma vapuruyla on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıktı. Bir rapor hazırladı Samsun'da gördükleriyle, inceledikleriyle. Samsun'da sorun Türkler değil, sorun Rumlar ve İngilizler dedi. Samsun'un ilçesi Havza'ya geçti sonra. Telgraf çekti tüm birimlere. İşgallere sessiz kalınmasın, kalınmayacak. Mitingler yapın, protestolar yapın dedi. Mustafa Kemal Amasya'ya geçti. Büyük komutanlar da artık Amasya'daydı, onun yanına geldi. Gelemeyenler destek telgrafı çekti. Artık milli mücadelenin amacı, yöntemi, gerekçesi belirlendi. İstanbul bu duruma çok kızdı. İstanbul'dan haber geldi. Mustafa Kemal, görevine son verdik, İstanbul'a dön. Döner mi hiç Mustafa Kemal? Dönmem dedi ve askerlikten istifa ettiğini söyledi. Sivil bir vatandaş olarak Erzurum'a geçti. Kazım Karabekir Paşa Mustafa Kemal'i karşılarken Erzurum'da askerimle, silahlarımla emrindeyim paşam dedi. Mustafa Kemal'in arkasında büyük bir güç vardı artık. Sivas'a geldiğinde milli mücadelenin lideri olarak belirlendi. Amasya'ya tekrar gittiğinde İstanbul'dan Salih Paşa Amasya'ya gönderildi. Salih Paşa'nın İstanbul'dan Amasya'ya gelmesi Atatürk'ün temsil heyetinin varlığını resmen kabul etmek demekti. Mustafa Kemal ve arkadaşları temsil heyeti Ankara'ya geldi. Milli mücadelede artık merkez belli oldu. Neresi? Ankara. Ankara milli mücadelenin merkezi olarak Kurtuluş Savaşı'na hazırlanırken on iki Ocak bin dokuz yüz yirmide son Osmanlı Mebusan Meclisi toplandı. Toplandı ama duruma baktığınızda da görüyorsunuz İtilaf devletlerinin gözetiminde ve denetiminde toplandı. Yine de güzel kararlar aldı. Memleket için faydalı kararlar aldı. Son kez toplanan Osmanlı Mebusan Meclisi'nde milli mücadelenin, sınırların, hedeflerin belirlendiği kararlara Misak-ı Milli kararları dendi. Biz bu kararları aldık, sevindik. Ama biz bu kararları aldık diye İtilaf devletleri kızdı, beğenmedi. Fatih'in fethettiği İstanbul'u işgal etti. Osmanlı Devleti'nin başkenti İtilaf devletlerinin işgali altındaydı artık.
İstanbul'u sadece işgal etmediler. İstanbul'da Osmanlı Devleti'nin meclisini, Mebusan Meclisi'ni dağıttılar. Dağıtılan mecliste milletvekillerinin bazılarını tutukladılar, Malta'ya sürgüne götürdüler. Mustafa Kemal ve arkadaşları İtilaf devletlerine meydan okudular, meydan okumaya devam ediyorlardı. Mustafa Kemal önderliğinde yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da T B M M açıldı. Artık egemenlik bir kişiye ait değildi. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindi. yirmi üç Nisanları aklımıza getirirken şunu bilmeliyiz. Bu milletin iradesinin, bu milletin isteklerinin, bu milletin sesinin duyulmaya, duyurulmaya başlandığı dönemdir yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan milletin egemenliğinin bayramıdır. yirmi üç Nisan bu ülkenin geleceği olan çocukların bayramıdır. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.